Herkese merhaba. Bugün kanalımda yerli firmamız olan Caldini'nin konsantre cam sabununu tanıtmaya çalışacağım. Diğer markalarda da tabii bunun muadilleri mevcut. Bunun şu an kapasitesi 35 mililitre. Yaklaşık bir arabanın cam suyu kapasitesine rahatlıkla yetebilecek bir karışıma haiz. 2,5-3,5 litre arasında bir kapasitenin içine konduğunda yeterince işimizi görmekte. Bunu N11'de fiyatı 5 TL'den aldım. Özellikle buradan belirtmekte fayda var. N11'de Caldini yetkili bayisi siparişi vermeme mütakip hemen çok kısa bir sürede ihtiyacım olan ürünleri paketleyip gönderdiği için buradan kanalım aracılığıyla da teşekkür ediyorum. Bunun görevi ne derseniz, evet küçük fakat aslında püf noktalara yardımcı olabilecek bir karışım. Silecek izini yok edilmesine yardımcı olmakla beraber leke ve kirleri kolayca da gideriyor. Yüzeyde de ne yapıyor? Yağlanma izi bırakmıyor. Aracımızın camına özellikle uzun yollarda malum böcek türü hayvanların cama yapışması, onların bırakmış olduğu sarı leke olsun, kanları, bu tür kalıntıları çok rahatlıkla temizlemeye yardımcı oluyor. Özellikle yine seyahat esnasında egzoz ve is tozun meydana getirdiği tabakalarda ne yapıyor? Kolayca temizlemesine yardımcı oluyor. <clears throat> Bu da bize, yani kullanıcıya, sürücüye ne sağlamış oluyor? Berrak bir görüş alanı sağlamakta, sunmakta. Dediğim gibi fiyat çok uygun. Diğer markalarda biraz daha pahalı. Hiç şeye gerek kalmadan şimdi hep beraber uygulamasını yaptıktan sonra da göstereceğim. Bekleyelim. Evet. Cam suyu kabımızın içine bu karışımı ne yapıyoruz? Koyuyoruz. Dediğim gibi kapasite 35 mililitre. Bu bize fazlasıyla yetecek. Şimdi yaklaşık bir yarım tur arabayla attıktan sonra, çünkü içinde iyice bir kimyasal reaksiyona girip karışması lazım. Cama uygulamasını da videoda göstereceğim. Evet, şimdi cam sileceğimizi çalıştırıp neticeyi görelim. Karışımı görüyorsunuz ne kadar etkili.
Evet. Yakından göstermeye çalışıyorum mümkün olduğu kadar. Gerçekten çok temiz bir şekilde sildi. Evet, Caldini'ye teşekkür ederiz. Evet, videomuzun sonuna geldik. Lütfen takipte olun. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Destekleriniz bizim açımızdan önemli. İyi günler dilerim.